İyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler.
Toplumsal ve siyasal olayların ekonomik psikolojik nedenlerini, sonuçlarını konuştuğumuz Derin Ekonomi programımıza hoş geldiniz. Bugün çözüm süreciyle ilgili söyleyeceklerimiz var doğal olarak. Çünkü e, çok herkesin var.
Sizin var hocam. Bayağı var.
E, daha sonra hocamıza e, ekonomideki durumla ilgili e, benim epey sorularım olacak. E, birçok ekonomik olay e, olup bitiyor. E, ve seçime dönük de yine ekonomik suikastlerle ilgili beklentiler var.
Aynen.
Siz bir <laughs> ekonomik suikast uzmanı olarak e, endişeli misiniz?
<laughs> Aynen hocam.
Onları soracağım. E, lütfen siz de Twitter'dan, e, et Derin Ekonomi hesabından programımıza sorularınızla, görüşlerinizle katılın. E, Ünsal Hocam onları takip ediyor. E, biz de memnuniyetle okuyoruz ve sizin katılımınız da zaten programımızı e, oldukça renklendiriyor.
Paylaşırız hocam.
Sevgili Hocam,
Hocam isterseniz ben hemen herkesin merak ettiği soruyu size soruyorum. Müsaadenizle çözüm süreciyle ilgili.
ha iyi.
Yani farklı bir konu değil.
Tamam, tamam.
Herkes şunu merak ediyor. Şimdi son günlerde malum e, miting meydanları dolmaya başladı. Artık bir seçim atmosferine girdik ve bu seçim atmosferinde de hakikaten, hakikaten mitinglerden çok farklı farklı sesler gelmeye başladı. Herkes şunu soruyor. Eminim Twitter'da da soracaklardır izleyicilerimiz birazdan. Diyorlar ki çözüm sürecinde bir aksama mı var? Çünkü e, süreci, süreci yönetenler tarafından çok farklı açıklamalar geliyor şeklinde ifadelerde bulunuluyor.
Evet.
Ben de size bir akil adam olarak soruyorum. Çözüm sürecinde bir aksama mı var hocam? E, bu ifadeler, bu açıklamalar niye yapılıyor?
Sevgili hocam, e, şimdi çözüm sürecinin e, nihai amacının örgütün e, silah bırakması e, ve problemlerin siyaset yoluyla çözülmesi e, diye kabul edersek bir aksama, tam uygun mu, e, uygun tabirim bilmiyorum, e, bir sorundan bahsedebiliriz.
Aksama, evet.
Sorundan bahsedebiliriz. Bunda bir beis yok.
Yani şu anda bir sorun var, sorun var mı diyorsunuz hocam?
Ha şimdi zaten biz Nisan ayında silahların bırakılmasıyla ilgili kongre yapmayı beklerken Mayıs'a geldik. Ee, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Diyarbakır'daki açılışlardan sonraki tavrını izleyen Kandil, e, Kürt sorunu yoktur sözüne e, ve örgüte dönük bazı tavırlarına ilişkin alelacele bir karar aldı. E, silahlanma, silahsızlanma kongresini yapmayacağız dedi.
Yani bugün de evet bugün de e, Kandil'deki e, sözcülerden e, Bese Hozat'ın e, bir açıklaması var yine.
Çok ilginç bir açıklamaydı değil mi hocam? Yani bu bir,
Bugün e, öğleyin yapıldı. Orada da yani e, işte yeni anayasa olmadı. <laughs> Sanki olabilirmiş gibi şimdi.
hani bunu bir aksam olarak mı görmek lazım yoksa çözüm sürecinin bir parçası olarak mı bakmak lazım hocam?
O, onu, onu değerlendirmeye çalışıyorum sevgili hocam. Parçası olarak bakmak lazım.
Evet.
Bakın, yani bizim programımızı izleyenler bu sözlere aşinadır. Yani ben hep diyorum ki, yani dilimin döndüğünce e, bizim bir etnik meselemiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız Kürt sorunu yoktur diyor. Sonuna kadar haklı tabii ki. E, ama Kürt vatandaşlarımızın üstünden e, siyaset devşirmeye e, ve e, Kürt vatandaşlarımızın etnik kimliklerini suistimal etmeye hazır e, hep çalışan e, ve bu amaçla da şiddet kullanmaktan hiç çekinmeyen bir örgüt var. Yani e, bölgemizdeki olup bitene de baktığımızda e, bu şekildeki e, girişimlerin bir süre daha devam edebileceğini öngörebiliriz. Yani e, Kürt vatandaşlarımızın e, kimliklerini suistimal etmek isteyen siyasi akımlar olacak ve biz de bunlara çözüm bulmaya çalışacağız. Şu anda çözüm süreciyle birlikte iktidarın ve devletin, çok rahatlıkla devlet de diyebiliriz, bu bir devlet politikasıdır. Örgütü silahtan vazgeçirtip, silah bıraktırıp, etnik taleplerin, kimlikle ilgili taleplerin varsa eğer bunlar, siyasete taşınması gerektiğiyle ilgili bir politikası var. Ve bu politika yürürlüğe konduğu andan itibaren millette, özellikle Kürt halkında çok geniş bir yankı ve destek buldu. Ve çözüm süreci millete mal oldu. Yani bu vakitten sonra örgütün silaha sarılması, eski türden terör eylemleri yapması bana zor gözüküyor. Çünkü e, çözüm sürecine olan desteği görüyorlar. Ama bunun üstüne ne yapıyorlar? Eski tarzda saldırılar yapmıyor ama e, bölgede despotik bir yönetim kurmaya çalışıyorlar. Ve bu despotik tarzlarını, şantaj ve tehditleri seçime aktarmaya çalışıyorlar. Yani e, ve onların siyasi temsilcisi diyebileceğimiz, kendileri reddedebilirler, bir parti de Batı'da başka, Doğu'da başka konuşuyor. Doğu'da e, örgütün bu tip faaliyetlerine hiç ses çıkartmıyor. Türkiye'nin demokratikleşmesi için Güneydoğu'da, Doğu'da yapılması gerekenlerle ilgili hiç ağzını açmıyor.
Örgüte sempati duyanlar ve e, kimlik meselesini kaşımak isteyenlerin şiddete mayyal tavırlarının demokratikleşmesi anlamında hiçbir eğitim yapmıyor. Hiç kılını kıpırdatmıyor yani. Ve silah bırakmayla ilgili o bizim bileceğimiz iş değil diyor. Can istiyor, örgütü destekliyor. Can istiyor, bizim bileceğimiz iş değil diyor. Batı'da da seni başkan yaptırmayacağız kampanyasının arkasında oy toplamaya çalışıyor ve seçime parti olarak girme kararı aldı biliyorsunuz H D P.
Ne yaptığını bilmiyor diyelim mi?
Yani yüzde onu e, aşma gayreti içinde. Şimdi çözüm sürecinde bir aksamam var deyince e, şimdi iki ay önce sevgili hocam e, ortalıkta dolaşan e, komplo teorisi e, AK Parti'nin H D P ile ve hatta örgütle ve hatta İmralı ile anlaştığı, H D P'nin baraj altı kalıp e, anayasa yapıp başkanlık sistemine geçileceği, bu şekilde Güneydoğu'daki e, Kürtlerin yoğun yaşadığı yerlere özellik verileceği değil mi?
Ne düşünüyorsunuz hocam bugün itibariyle?
İki ay önce bu vardı. Şimdi e, bu komplolardan nereye geldik? Bu komploları çıkartanlar başta olmak üzere iktidar karşıtı olan herkes bir arada. Ve e, bir H D P sempatisi yayılmaya çalışılıyor. Yani iki ay önce e, H D P'nin adından bahsetmek bile olumsuz bir şeyken şimdi aynı çevreler H D P'nin yıldızını parlatmaya çalışıyorlar. Çünkü bu şekilde eğer H D P yüzde on barajını geçerse e, AK Parti'nin yeni anayasa değişikliğine ve başkanlık sistemine karşı olacaklarını beyan ediyorlar.
Peki hocam bakın hemen sorular gelmeye başladı. Çözüm süreci deyince işte P K K deyince, H D P deyince e, Serpil Yıldırım yazmış.
Herkesin aklında bunlar var sevgili hocam. Herkesin aklında bunlar var.
Diyor ki Erol Bey'e ithafen size soruyor. P K K'nın silahsızlanmasından neyi kastettiğini hocamız biraz daha açabilir mi diyor. Zira diyor Kobani'de savaşan P K K'nın silahsızlanması o cephede kafaları karıştırıyor şeklinde sizi de
Serpil Hanım çok teşekkür ederim. Tam bunları açıklamaya çalışıyordum ben de. Ee, şimdi örgüt silahsızlanmamak için bir gerekçe buldu. O gerekçe ne? Biz Rojava'da bir savaş sürdürüyoruz. Kime karşı? Kime karşı olduğu aslında belli değil. Ama P R'ını nasıl yapıyorlar? Kamuoyuna, özellikle Batı kamuoyuna nasıl açıklıyor? IŞİD'e karşı. Halbuki Y P G'nin savaştığı birçok güç var orada. Ya da çatışma halinde olduğu. E, çatışma dediğim illa silahlı çatışma olmayabilir. Mesela Halep'te diğer bütün muhalifler Y P K'ya karşı birleştiler. Geçen haftanın olaylarından bahsediyorum hocam. K D P ile Y P G'nin arası hiç de hoş değil. Anlatabildim mi? Ee, şimdi Rojava'da, Rojava denilen bölgede bir kanton sistemi kurmaya çalışıyor Y P G.
Ve gene bugünün haberi, o kantonları ilk önce H D P'li belediyeler kardeş ilan edecekler. Daha sonra da devlet olarak tanıyacaklar.
Güzel hocam.
Şimdi e, H D P'yi parlatmaya çalışanlar hep bu propagandanın etkisinde altında kalan arkadaşlara ben şunu diyorum. Sadece H D P'yi takip etmeyin. Bakın biz ülkemizin birliği için de uğraşıyoruz. Ülkemizin demokrasinin güçlenmesi için de uğraşıyoruz. Kandil ne diyor ona da bakın. Çünkü H D P tek bir irade değil. Batı'da söylediği başka, Doğu'da söylediği başka.
Kandil'in dediği de çok başka başka şeyler söylüyor hocam. Yani farklı farklı.
Şimdi orada Tür, Batı da demokrasiden ve başkan yaptırmayacağızdan e, gidiyor ve buna esas alan bu temada bir propaganda yürütülüyor.
Kandil demeyelim de.
Güneydoğu'da çıt yok. Yani e, örgütün hile ve desiselerine karşı, despotizmine karşı çıt yok.
Peki o zaman şöyle bir ifadede bulunmak yanlış olur mu sevgili hocam?
Serpil Hanım'ı da tamamlayabilir miyim?
Buyurun hocam, buyurun.
Ee, şimdi Rojava'da eğer, Rojava dedikleri bölgede silahlı mücadele sürdürüyorsa, ki o bölgede biliyorsunuz e, Türkiye'nin izni olmaksızın silah yardımı yapılamıyordu, peşmergeler gidemiyordu ve Türkiye destek verdi. E, o yüzden de o bölgede e, IŞİD'e karşı bir mücadele, meşru savunma birlikleri gerekiyorsa orada kalırlar. Ama önemli olan Türkiye'de silahlı güçlerin sokulmayacağı ve e, silahlı eyleme son verdiklerinin kongre yoluyla alenen dünyaya beyan edilmesidir. Bunda bir beis yok. Yani e, Rojava'daki e, gerilimde biz silah bırakamayız demeleri Türkiye'de bırakmalarına engel değil. Tam tersine. Eğer böyle bir akıl yürütme varsa Serpil Hanım, bütün silahlı güçlerini değil mi e, Rojava'da yığınak yapsınlar. Ama e, bu H D P'li belediyelerin e, tavrı ve örgütün e, bazı Güneydoğu bölgelerimizde de kanton devletler ilan etmesi. Böyle kantonlar var biliyor musunuz? Yani hayali kurdum diyor. Hepimizin görevi bu. Yani biz
Fakat hocam o hayali devletleri hiç kimse takip etmiyor. Avrupa'da malum bir hayali devlet kuruldu diyelim.
her
Bir, kaç dönümde? otuz dönüm üzerine falan sözüm ona bir devlet.
basın onları veriyor.
Basın onlar veriyor. Dikkat ederseniz diğer devletlerden hiç bahsedilmiyor. Zaten gitmek isteyen de kimse yok herhalde.
Şimdi çözüm süreciyle ilgili çözüm sürecinin başlangıcında H D P'nin ve AK Parti'nin bir korelasyon içinde olduğu söylenebilir. Şimdi ne oldu bu korelasyon? En uç, birbirine en karşı partiler haline geldiler değil mi? M H P bile e, H D P sözcülerinin dile getirdiği bir şeyi söylüyorum. E, AK Parti'den daha yakın H D P'ye.
Öyle. Yani e, H D P bunu aleni beyan ediyor. Bize en uzak parti AK Parti diyor. Ülkücü kardeşlerim diye eş başkanlar açıklama yapıyor. Ee, öyle olunca hani aksama diyemeyiz ama çözüm sürecinin çok farklı bir viraj aldığı, e, seçime kadar ben bir şiddet eylemi e, çok karıştırıcı provokasyonlardan medet umanlar varsa onları bilemem elbette. Beklemiyorum çünkü yüzde ona ayarlanmış vaziyette ve tehditleri de zaten yüzde ona aşamazsak diye yapılıyor.
Daha sonra bir açıklama yaptı ama e, H D P eş başkanı dedi ki yüzde onu da geçmesek artık dedi çok önemli değil. Biz dışarıda da siyasetimizi yürütürüz şeklinde bir iki açıklaması oldu ama hocam.
Hep sivil itaatsizliği ekliyorlar hocam.
Aslında
Yani bu illa şiddet demek değildir falan deyip şimdi de o sivil itaatsizlik kavramına ama e, bölgede olup bitenleri e, mesela Orhan Miroğlu'nun Mardin'den yazdıklarını okudum.
evet, o şekilde açıklamalar var hocam.
Yani aleni tehdit var yani. Şimdi de e, vatandaşa yani seçimde oyunuzu göreceğiz, e, cep telefonuyla çekeceksiniz şeklinde e, beyanlar var ve Yüksek Seçim Kurulu'na bununla ilgili e, duyurular yapılmaya çalışılıyor.
Bölge vatandaşına tehdit var.
Yani
Hocam onu nasıl fotoğraf, fotoğraflayacaklar? Fotoğraflasalar bile herkes birbirine gönderir netice itibariyle. Hiçbir sonuç alınmaz. Çok anlamlı bir şey değil.
sandıktaki e, gözlemciler de olacağı için hocam biz bir anlamı olabilir. Yani ürkütücü bir şey olabilir bu.
Ya bana biraz tuhaf geldi ama.
E, yani
Bu arada Hikmet Ayhan da hocam diyor ki barış sürecinin devamı için silahların susması gerekir. Silahlar konuşurken demokrasi konuşulmaz diyor. Doğru da söylüyor. Hocamız da zaten konuşmasının başında aynı şöyle söyledi.
aynı şeyden e, bahsediyoruz. Tabii silahların susmasını e, şimdi örgüt bu Dolmabahçe mutabakatı e, ve izleme heyetini o hale getirdi ki yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın isyanı çok haklı. Yani sanki burada da ben bunu beyan etmeye çalışıyorum. İki farklı devlet savaşmış da e, Türkiye Cumhuriyeti yenilmiş ve bizi mütarekeye zorlamışlar havasında sunuyorlar bunları. Anlatabildim mi? E, böyle bir şey yok. Yani silahların bırakılması deyince Türkiye Cumhuriyeti de silah bıraksın diyenler var biliyor musun? Çünkü biz tırnak içinde sömürge güçleriyiz orada. Biz silahları bırakıp geri çekilecekmişiz. Silahların bırakılmasını böyle anlayanlar ve bunu söyleyenler var. O yüzden de kavramları çok yerli yerinde kullanmamız lazım. Bak biz izleme heyetini burada olabilir diye söyledik. Niye? Geri çekilme süreçlerini denetlemek açısından olabilir. Ama izleme heyeti mütarekeyi izleme heyetine döndürüldü yani. Mütarekenin müzakeresini izleme heyetine döndürüldü. O zaman da tabii ki Cumhurbaşkanımız tavır aldı. E, çünkü onun tavır alması ol, olmadan yani e, çözüm sürecinin hükümetteki e, sorumluları, takipçileri e, Bürokrasi nedeniyle e, bu propagandanın önüne geçemeyebilirler yani. Ve Cumhurbaşkanı'nın müdahalesi şart oldu. E, o yüzden de sevgili izleyiciler, bir kez daha tekrar etmek gerekirse Türkiye çözüm sürecini örgütün silah bırakmasını temin etmek maksadıyla ortaya çıkartmıştır. Güçlü bir demokrasi içinde siyaseten her türlü sorunun, etnik kimlik sorunlarının da e, yönetim sorunlarının da tartışılması mümkündür. Tartışılıyor işte. Yani siyaseten söylenenlere kimse bir şey demiyor. Herkes e, gönlünün istediği gibi siyasi programını e, sunuyor. Bu amaçla ortaya konmuş bir süreçtir. Millet bunu çok benimsemiştir. Zaten muhatabı da millettir. E, ama öyle anlaşılıyor ki değişik bahanelerle yeni anayasayı çıkartmadığını, nasıl çıksın? Meclis kapalı şu anda. Yani Bese Hozat e, şaka yapar gibi yani. Yani e, sen e, silahların bırakılmasıyla ilgili kongreye karar alırken e, meclisin kapanacağını ve e, seçim e, satım haline gireceğini bilmiyor muydun? Yani sudan bahanelerle ve şimdi yeni anayasa yapmak isteyen tek parti var. Onu düşman ilan ederek, yani demek ki e, arabayı yokuşa sürecekler. Bu anlaşılıyor sevgili hocam. Çok konuştum ben ama derdimi anlatabildim herhalde, değil mi?
Ya da se- seçim sürecinde hocam hepimiz çok iyi anladık. Zaten programın ilk bölümü de bitmek üzere.
Öyle mi?
<laughs> Seçim sürecini e, bu şekilde kullanıyor H D P diyebilir miyiz hocam? Yani buradan büyük bir fayda sağlamaya çalışıyor.
Şüphesiz. Şüphesiz. Yani birileri de bir üst akıl da H D P'yi e, kendi dümen suyuna sokmuş vaziyette.
Yani aynen öyle.
Onu ben burada hep söylüyorum.
Söyledikleriyle
Yani bir partinin yönetimiyle halkı arasında e, bir uyuşmazlık, farklılık ararsak en farklı olan H D P ile kendi seçmenidir. E, ve hani Kürt Kemalistler lafı var ya, bu boş bir laf değil hocam. Ya da Kürtlerin C H P'si lafı. E, bu boş bir laf değil. E, çünkü değil.
boş bir laf değil diyor, değil diyorsunuz.
Tamamen seküler vurgu. Yani dini terminolojiden bahsettiğinde ne kadar hata yaptığını eş başkanların biliyoruz. E, ve meydanlarda iktidar partisi hep bunu dile getirip duruyor. E, yani seküler tavırlı ve sürekli seküler kesimlere mesaj yollayan, e, Batı'da e, insanların e, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı tepkilerinden yararlanmak isteyen e, ve kendilerini e, bu şekilde biçimlendirmeye, biçimlendirmek isteyenlere selam veren, buna hazır olduğunu beyan eden e, ve sekiz Haziran'da kartların yeniden karılmasını hesap eden bir H D P var karşımızda. Ne olur bilmem sekiz Haziran'da ama çözüm sürecinin başka bir mecraya gireceği, belki başka muhataplar bulacağı artık çok açık hocam.
Hocam sanki bana da seçimden sonra normal tekrar rayına girecek gibi geliyor ama e, yani
Bu muhataplarla e, çok güven sorunu oldu. Bu muhataplar derken şimdi H D P'nin içinden e, aracılar gidiyordu ya İmralı'ya.
öyle mi diyorsunuz?
Yani buralarda bir değişme ben kendi adıma bekliyorum doğrusu. Çünkü hani bu güven zedelenmesi bence e, aşılamaz artık. O kadar yara aldı.
Peki bu kongreyle ilgili bir gelişme olur mu seçimlerden sonra hocam?
Silahla, silahsızlanma tabii ki.
Evet.
Yani silahsızlanmanın, yani bir örgüt var. Kendine göre bir işleyişi var. Yani silahsızlanmanın kongre kararıyla olacağını beyan etti örgüt. Yani e, eğer e,
Aslında bir legalleştirme eylemi de var burada değil mi hocam?
örgütü mü?
Evet. Yani ifade olarak kongre, Batı nezdinde diyorum tabii, Batı nezdinde diyorum.
Belki Batı nezdinde. Batı nezdinde. Çünkü Batı'da da terör örgütü demekten vazgeçelim diyen siyasi aktörler çıkmaya başladı.
Aynen.
E, halbuki e, eylemine e, baktığımızda e, eylemin sonucu gayet açıktır. E, Batı nezdinde böyle bir girişim olabilir. Yani ben e, aktörlerin değişeceğini e, sanıyorum.
Bakacağız hocam.
Bakacağız.
sekiz Haziran'a bir şey kalmadı yani değil mi?
sekiz Haziran'da İnşallah yani böylece gider.
Haziran ayı içerisinde.
Bu böyle aksamaların olacağını, iniş çıkışların olacağını zaten tahmin ediyorduk. Aktörler değişebilir ama çözüm süreci kalsın hocam.
İnşallah hocam. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam aramız var. Arkasından doları, borsayı ve piyasaları konuşacağız efendim.